Altın fiyatlarının tarihi rekordan geçtiği bu süreçte yatırımcılar piyasadaki ani yükselişlerin sebebini merak ediyor. Gram altın fiyatı 6 işlem gününde de üst üste rekor kırarken, ons altın kritik eşik olan 3500 doların üzerine çıktı. Altında tansiyonu yükselten birçok parametre bulunurken, Eylül ayında da piyasaların takip edeceği önemli gelişmeler olacak. Yurt içinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, TCMB, 11 Eylül'de faiz kararını açıklayacak. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, Fed, da 17 Eylül'de politika faizini belirleyecek. Peki altında hızlı yükselişin sebebi ne? Ani yükseliş sonrası altında aşağı yönlü düzeltme olur mu? 4700 TL'yi ne zaman görürüz? Konuyla ilgili merak edilenleri milliyet.com.tr'ye değerlendiren 3. Göz Danışmanlık kurucusu Hikmet Baydar şu ifadeleri kullandı. Altının yükselişindeki en önemli neden Fed faiz indirimi ve Fed'in bağımsızlığı konusundaki kaygılar nedeniyle dolardan kaçışın, altının güvenli liman olması nedeniyle de yatırımcının altına yönelim olarak sayılabilir. Piyasalar özellikle Fed faiz indirimi beklentilerindeki değişikliklere bağlı olarak dalgalanma yaşayabilir. Bazı fon yöneticileri faiz indirimi gelecek beklentisiyle aldığı altınları Fed faiz kararı öncesi satarak pozisyon kapatabilir. Ons altın teknik verileri yorulma sinyalleri verdiği için ara kar realizasyonları gelebilir. 3435 dolar fiyatına kadar gevşeme ihtimali var. Gram altında ise güçlü destek 4465 Türk Lirası seviyelerindedir. Ons altın fiyatı kar realizasyonu nedeniyle gerilediği takdirde, gram altında destek seviyesi olan 4465 Türk Lirası seviyesine kadar gerileyebilir. TCMB kararı ile altında sınırlı bir yükseliş olabilir. Fed kararı ile ons altının 3500 dolar seviyesini geçme denemeleri olabilir. Özellikle Fed faiz indirimi tarihi yaklaştığında büyük olasılıkla 4700 Türk Lirası seviyelerinin üzerinde olabiliriz. TCMB faiz indirimi ise yurt dışında ons altın fiyatında gelebilecek düşüşü yumuşatmaya ve içeride altının daha az düşmesine zemin hazırlayabilir diye düşünüyoruz. Büyük ihtimalle pozisyon değişimi olacak diye düşünüyoruz. O yüzden kar satışı gelme ihtimalinin fazla olduğunu düşünüyoruz. Ancak içeride yurt dışındaki kadar sert bir satış gelmeyebilir. Altın yatırımcının güvenli limanı altın rekor serisine devam ederken ünlü ekonomist İslam Memiş, altın fiyatları için yeni tahminlerini kendi sosyal medya kanalından açıkladı. Altının ons fiyatı 3500 doların üzerine çıkarak yeni bir rekora imza attı. Gümüş ise 40 dolar seviyesini aşarak 14 yılın zirvesine yerleşti. Gümüş fiyatları ons başına 40,72 doları test ederek 2011'den bu yana görülen en yüksek seviyelere ulaştı. İç siyaset haber akışının önemli olduğunu vurgulayan Memiş, dün Borsa İstanbul'daki %5,41'lik düşüşü hatırlattı. Memiş, CHP kurultayının iptal edilmesi satışların hızlanmasına, derinleşmesine neden oldu. Buradaki kongrenin iptali, borsada satışları hızlandırdı. Yaklaşık bir aydır Borsa İstanbul 100 endeksinde, endeks tarafında düşüşlere dikkat edilmesi gerektiğini defalarca kez uyardım dedi. İslam Memiş borsada yıl sonuna kadar yükseliş beklediğini ifade etti. Memiş'in borsayı beklemeye devam ediyorum.
Uyarılarımı anımsatmak isterim uyarısı da dikkat çekti. Memiş, uluslararası piyasalarda ons altının rekor denemesi yaptığını söyleyerek, malda kalanlara ons altın yükselişlerinin bir şey ifade etmediğini vurguladı. Memiş, sizin için ifade eden şey rakam değil. Kasım ayına kadar elinizdeki malları tutmanız ifadelerini kullandı. Memiş'in bu hafta altın ve gümüş almak için iyi bir hafta değil değerlendirmesi de gündem oldu. Hafta ortasında ons altın fiyatı 3542 dolara kadar yükselerek yeni bir rekor kırdı. Fed Başkanı Jerome Powell'ın faiz indirimi ihtimaline işaret eden açıklamaları, piyasalarda para politikasında gevşeme beklentilerini güçlendirdi. Bu da yatırımcıların riskli varlıklardan çıkarak güvenli liman olan altına yönelmesine yol açtı. Ayrıca, Amerika Birleşik Devletleri'nde Cuma günü açıklanacak istihdam raporu altın fiyatlarının seyri açısından kritik önem taşıyor. Öte yandan, eski Başkan Donald Trump'ın Fed yönetimiyle yaşadığı anlaşmazlıklar ve Fed yetkilisi Lisa Cook üzerinden yürüyen tartışmalar, Merkez Bankası'nın bağımsızlığına yönelik kaygıları artırdı. Yaşanan gelişmelerin etkisiyle doların değer kaybetmesi, altın fiyatlarını destekleyen bir diğer unsur oldu. Altın piyasaları uzmanı Can Cılız, A Haber'de yaptığı değerlendirmede altındaki yükselişin süreceğini dile getirdi. Cılız, gram altın 4700 liranın üzerine çıktı. Şu an 4725 lira civarında işlem görüyor. Bu yükselişin ana nedeni ons altındaki artış. Ons tarafında yukarı yönlü ivme devam ettikçe gram altında da yeni rekorlar görebiliriz ifadelerini kullandı. Cılız ayrıca, Fed'in faiz politikalarının altın üzerinde belirleyici olacağını vurgulayarak şunları söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nde işsizlik oranı ve açıklanan ekonomik veriler, Fed'i faiz konusunda baskı altında tutuyor. Önümüzdeki ay ons altının 3600-3650 dolar aralığını test etmesini, hatta 4000 dolara yaklaşmasını bekliyoruz. Eğer bu senaryo gerçekleşirse, gram altının da 2026-2027 yıllarında 6000 lira seviyelerine ulaşması kuvvetle muhtemel. Ekonomistler, altının yükseliş trendinin küresel ekonomik koşullara bağlı olarak devam edebileceğini belirtiyor. Jeopolitik riskler, resesyon endişeleri ve faiz politikaları yatırımcıların altına yönelmesinde kritik rol oynuyor. Uzmanlara göre, kısa vadeli dalgalanmalar yaşansa da altın uzun vadede yatırımcılar için cazibesini korumaya devam edecek. Altın piyasasında hareketlilik hız kesmiyor. Altın ve para piyasaları uzmanı Şirin Sarı, TGRT Haber canlı yayınında gram altın ve ons altın fiyatlarındaki yükselişi değerlendirdi. Sarı, gram altında artık 5000 Türk Lirası seviyesinin yolunun açıldığını söyledi. Ons altında da 3500 dolar üzerine yerleşme çabası devam ediyor. Bu hızla ilerlerse yıl sonuna kadar gram altında 60006 500 Türk Lirası aralığının görülebileceğini ifade etti. Geçtiğimiz hafta ve bu hafta gram altında yeni rekorlar kırıldı. Şirin Sarı, gram altında 4600 Türk Lirası seviyesinin geçtiğini hatırlattı. Ons altında ise 3500 dolar sınırı aşıldı. Yükselişin devam ettiğini belirten Sarı, doların hareketleri ve tahvil piyasasındaki gelişmelerin altını desteklendiğini vurguladı. Bu sayede yatırımcılar yükselişi yakından takip ediyor.
Uzman, yıl sonu beklentilerinin 3750 dolar civarında olduğunu, fakat mevcut hızla gram altında 6.0006 500 Türk Lirası seviyelerinin mümkün olduğunu söyledi. Altının yıl sonuna kadar %20 civarında yükseliş potansiyeli taşıdığı belirtildi. Yatırımcılar, altın ve gümüşteki bu artış trendini değerlendirebilir. Portföy çeşitlendirmesinde altın ve gümüşün güvenli liman rolü sürüyor. Altının gerilemesi için Fed'in faiz politikalarında değişiklik veya Rusya-Ukrayna hattında barış beklentisi gerekiyor. Sarı, bu faktörlerin olmaması halinde altın fiyatlarının yükselmeye devam edeceğini ifade etti. Ons altının 2800 dolar seviyelerine geldiğinde, dünya enflasyonunu henüz tam olarak yendiğini hatırlattı. Bu nedenle yükselişin yeni başladığı yorumunu yaptı. Altın ve gümüş yatırımında riskler ve fırsatlar bir arada bulunuyor. Tüm yatırımın altına yapılmasının riskli olabileceği belirtiliyor. Ancak portföyde altın ve gümüş bulundurmak hala mantıklı bir seçenek. Merkez bankaların alımları, altın ve gümüşün değer koruma özelliğini güçlendiriyor. Yatırımcılar, bu süreçte yükseliş trendini değerlendirebilir. Altın ve para piyasaları uzmanı Şirin Sarı açıkladı. Gram altın 6500 Türk Lirası olabilir. Sarı, tarih vererek açıkladı. İşte dikkat çeken gram altın tahmininden ayrıntılar. Altın ve para piyasaları uzmanı Şirin Sarı, TGRT Haber canlı yayınında gram altındaki yükselişi değerlendirerek dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Sarı, ons altında 3500 dolar seviyesinin üzerine yerleşme çabasının sürdüğünü, gram altında ise 5000 TL'nin yolunun açıldığını belirtti. Son haftalarda gram altında rekorların görüldüğünü hatırlatan Sarı, 4600 Türk Lirası seviyesinin aşıldığını ve ons altının 3500 dolar sınırını geçtiğini ifade etti. Altının yalnızca son 8 ayda, geçmiş 3 yılda göstermediği kadar güçlü bir performans sergilendiğini dile getiren Sarı, doların tahvil piyasasından çıkışı ve doların değer kazanmasının altın fiyatlarını desteklemeye devam ettiğini vurguladı. Şirin Sarı, yıl sonuna kadar gram altında 6.0006 500 Türk Lirası bandının görülebileceğini söyledi. Sarı, altın ve gümüşte yükseliş potansiyelinin devam ettiğini, yatırımcılar için en az %20'lik bir yükseliş alanının bulunduğunu belirtti. Altının geri çekilmesi için Fed'in faiz indirimlerini ertelemesi ya da Rusya-Ukrayna hattında olumlu gelişmeler yaşanması gerektiğini söyleyen Sarı, mevcut durumda yükseliş trendinin yeni başladığını ifade etti. Sarı, ons altının 2800 dolar seviyelerine geldiğinde bile dünya enflasyonu göz önünde bulundurulduğunda altının güçlü bir değer koruyucu olmayı sürdürdüğünü sözlerine ekledi. Ons altın, salı günü 3490 doların üzerine çıkarak tüm zamanların rekorunu kırdı. Altın, Fed'in faiz kararlarına yönelik indirim beklentileri ve zayıflayan doların etkisiyle yükselişe geçti. Amerika Birleşik Devletleri enflasyon rakamlarının beklentilere paralel gelmesi Fed'e parasal genişleme alanı sağladığı şeklinde yorumlandı. Fed toplantısında 25 baz puanlık bir indirim olasılığının yaklaşık %90 olduğunu ifade ediliyor.
Yatırımcıların ve tüm piyasaların gözleri faiz kararlarını da etkileyecek bu haftaki Amerika Birleşik Devletleri tarım dışı istihdam raporunda. Değerli metale yönelik güvenli liman talebi, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın bağımsızlığına ilişkin devam eden endişeler ve Başkan Donald Trump'ın tarifelerini çevreleyen belirsizliklerle değerli metal destekleniyor. Ons altın piyasalarında devam eden rekor serisi gram altın fiyatlarını da yukarı yönlü destekledi. Gram altın bu sabah %0,61 artışla 4642 TL'yi test ederek tüm zamanların rekorunu kırdı. İslam Memiş ons altında yükselişin Kasım ayına kadar devam edeceğini ifade ederek hedefin 3440 dolar olduğunu açıkladı. Memiş, altın tahminini radarımızda 3500 dolar seviyesi yine kalmaya devam edecek sözleriyle açıkladı.